Herkese merhaba. Bugün Meri ile beraber Şanslı Ördek Aktivite kitabından oyunlar oynayacağız.
Arkadaşlar yani bize göster.
Ne göstereceksin Meri'ciğim? Sakın beni kaldırma çünkü çok üşeniyorum. Oturduğum yerden seninle oyun oynayabilirim ama. Evet, Tarzan Meri gördüğünüz gibi yine bir yerlerden bir yerlere atlayacak ama siz sakın bunu evde tek başınıza denemeyin arkadaşlar. Çünkü Meri'nin bu yaptığı hareketlerin hepsi çok zararlı sonuçlara sebebiyet verebilir. Mesela bizim bir tane Meri'nin kuzeni var, Nisa. Buradan ona selam gönderiyoruz. O da böyle çocukken Meri'nin yaşlarındayken oyun oynarken böyle zıpladı ve kafasını, burnunu şu gördüğünüz masaya, karşıdaki televizyon ünitesine vurdu ve burnu çok kanadı.
Nasıl? Nasıl?
Nasıl? Nasıl ineceksin?
Nasıl?
Sandalyeden inebilirsin. Oradan destek alabilirsin.
Ama o nasıl?
Alırsın canım.
Anne.
Alamazsın. E nasıl çıktın peki? Ha? Bak öyle süper. Harikasın. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi Nisa'nın öyle bir talihsiz olay başına geldi ve burnu kırıldı. Ee, böyle hoplayıp zıpladığı için koltuktan zıplarken oldu. Siz sakın böyle tehlikeli şeyler yapmayın. Büyükleriniz yanınızda yoksa öyle hoplamalı zıplamalı işlere de girişmeyin.
Yani.
Şimdi biz ödevimize geri dönelim. Şanslı ördeklere hoş geldiniz. Ördekler nasıl ses çıkarır? Nasıl? <laughs> Güzel, beğendim. Şimdi şanslı ördekçim, sana bir sorgu kitap.
Bak bunu oynayayım. Ama bunu oynayayım.
Tamam, bakalım orada ne yazıyor? Bu altta bir şey yazıyor. Diyor ki farelerden korkmuş olan ördeğe yardım edip yere fare desenleri çizelim ve uygun renklerle boyayalım. Buradaki bu ördek aslında farelerden korktuğu için sandalyeye çıkmış ve diyor ki sen de aşağıya fareler çizebilir misin? Bence çizersin. Çok da keyifli olur. Sonra da ördeği kurtur- kurtarmak için ee, bir şey yapalım, böyle yastıklar falan çizelim.
Hı?
Bizim ateş oyunu gibi bir şey yapalım, olur mu? Önce fare çizelim ama. Bakalım Meri fareyi nasıl çizecek? Evet. Bunlar ayakları. Farelerin böyle uzun kuyrukları olur değil mi? Kuyruk da çizelim bence fareye.
Kuyruk düştüm ya değil mi?
Ha, bu kuyruk.
Ha, bu da
Çok iyi. Bak.
göstereyim.
<laughs> Gözleri. Amanin Haluk Bey, şuna bakın.
<laughs>
Fare. <laughs> Ay ördeğin üstüne doğru zıplıyor. Çok korkunç duruyor. Biz ördeği nasıl kurtaracağız oradan? Meri'cim bir fikrin var mı? Nasıl yapabiliriz? Oraya yastık mı?
Ama o nasıl attı?
İşte bilmiyorum.
Sen diyorsun ki yastık yapalım, yastıkların üzerine atlaya atlaya gitsin. Evet, Meri üç dört tane yastık, beşinciyi de çizdi. Meri bu kadar yeterli. Zaten buradan çıktıktan sonra fareden kurtulmuş oluyor çizgiden çıkınca.
E?
Evet, fareyi de çizdik. Ördeği de kurtardık. Şimdi başka bir oyun oynayalım mı? Oynayalım tabii ki de. Buradaki soruyu cevaplayalım. Ördeğin balık tuttuğu göle balıklar çizelim.
Yes! Gözü kapat.
Kapattım.
Evet.
Böyle yaptım.
İşte
Aa! Meri nereye gitti? Hey! Meri yoksa yine sihir mi yaptın? Arkadaşlar Meri sihir yapmayı öğrendi ve sürekli böyle sihir yapıp kayboluyor. Aman tanrım. Meri'nin zombi olduğunu unutmuşum. Eyvah! Bu zombi kesin bize zarar verecek. Yoksa yine mi çikolata istiyor? Ama evde hiç çikolata kalmadı.
Şimdi
Beni mi istiyorsun? Sen çok korkunç bir zombisin. Hayır. O zaman bu soruyu cevapla, ben de seni dışarı çıkarayım küçük zombi, ne dersin? Tamam. Diyor ki burada diyor ördeğin, ördek balık tutuyormuş.
dur. Yani bir şey yiyor.
Ters ters bakma, ben şöyle. Bu, bu göle balık çizeceğiz. Ördeğin tuttuğu balıkları çizelim diyor, tamam mı? Ay, dalgalar çizdim Meri'ciğim. Wow.
Şimdi beşte avuç şiş.
Denizde. Evet. Ama havuzun rengi mavi olmaz mı? Yani maviyle yapsaydık daha güzel olabilirdi. Daha yakın olurdu. <laughs> Tamam, bu sayfayı geçelim, başka bir sayfaya bakalım. Bakalım oralarda neler diyor. Bir dakika canım. Sakin ol, sakin ol. Diyor ki ha burada gördüğün renklere, mesela buranın aynısı bu. Buradaki renklerin aynısını buraya boyar mısın diyor. Mesela bu alttaki yastık pembe. Şunlar turuncu.
Ben ne diyorum Mehmet?
Şu an yanımızda turuncu kalemimiz yok. Bu mor ama biz bunu mavi yaparız.
Ben yapamam metabı.
Tamam. Ben kitabın mavi kapağını boyayayım.
Yok ben.
Ördek sarıymış. Ördeği boyayayım ben. Sen de pembeyle şu yastığı boya. Olur mu?
Açtık ben boyuyor.
Bak bu yastık buradaki pembe değil mi? Bak. Ördek de sarı renkli. Aa, kapı çaldı galiba Meri. Abin mi geldi yoksa?
Hı hı.
Abin, abin gelir mi şimdi okuldan ya?
Evet.
Gelir gerçi, saat geç oldu. Allah Allah. Kim çalıyor kapıyı? Kim o?
Benim.
Sen kimsin?
Uf uf.
Hırsız mı? Hırsız kapı çalar mı arkadaşlar?
Avuçumla ya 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 ya.
Olaf'ın sorduğu soruyu hatırlıyor musun?
Evet.
Hırsız eve girdi mi ne çalmaz? Biliyor musunuz arkadaşlar bu sorunun cevabını?
Avuç taşmış.
Havuz mu çalmaz?
Hı hı.
<laughs> Havuzlu çalamaz, doğru.
<laughs>
Ama havuzlu bir villa çalabilir mesela. <laughs> O zaman kapılı bir evde çalabilir, mantıklı. Hırsız eve girdi mi zil çalmaz. Çünkü gizlice girer, değil mi?
Hı hı.
Ben hırsızım da demez. Kimseye söylemeden gizli gizli girip kaçıp gider. Evet, ördeğimizin buradaki gördüğünüz renklerle boyamasını yapıyoruz. Ee, şurada güneşin rengi sarı, ayın rengi de sarı.
Oyun bitti mi?
Yo, devam ediyorum. Arkadaşlarıma anlatıyorum neler yaptığımızı.
Bitirdim.
Bitirdin mi? Ben şimdi güneşi çiziyorum, ayı çiziyorum. Sen de kitabı maviye boya, tamam mı? Kitap mavi çünkü. Aa, ama bak şurada küçük bir yıldız var, o da pembeymiş. Ayağını boyama. Şu yıldızı boya. Ayağı, ayağı turuncu. Meri'cim karıştırma, aynı renk değil onlar. Ama kuralları ihlal ediyorsun. O zaman oyunun anlamı kalmaz ki. Oyun oynamanın güzel tarafı kurallarının olmasıdır.
Benim yerimi boyama.
Senin yerini boyamıyor musun? Sen yanlış yerleri boyuyorsun.
Yok.
Gerçekten.
Hı.
Gör, o zaman görmede mi sorun yaşıyorsun? Seni bir doktora mı götürsek? Ne yapsak? Ne istersin? Renklerle anlaşamıyorsan eğer, aranızda bir sorun varsa renklerle bana söyle, bu konuyu çözelim Meri Kuş. Yok mu, var mı? Bilmiyorsun. Yine mi konuşmayı unuttun Meri? Eyvah arkadaşlar. Meri hep sık sık konuşmayı unutuyor. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Ben şimdi kitabı boyuyorum.
Bu yaşı, bu yaşı pembe. Bu yaşı pembe mi?
Şu yıldız pembeydi ama şu an senin elindeki mor.
Tamam yap. Kıyamadım. Tamam. Bu yaşı bu yaşı ben şu düş. Öyle.
Çok kötü boyadım.
Hı?
Çok kötü boyadım ben.
Ben ama iyi boyadım.
Sanki sen de biraz taşırdın ama olsun ya. Değil mi? <laughs> Boyamamız bitti arkadaşlar.
Beş ben, beş ben, beş beş.
Sen nereye gidiyordun?
Ee, abinin odasına bir şey almaya.
<laughs>
Ama duyun beş bir şey ay abinin odasında o oyuna gitti e gel. Fıt fıt.
Üç saniyen var. Bir. Yine mi ödün koptu? Sakın hiçbir yere gitme. Arkadaşlar Meri böyle çok korkmaya başladı. Bu aralar her şeyden korkuyor. Ama kendisinin zombi olduğunu unutuyor. İnsanlar seni gördüğünde daha çok korkar. Haberin yok mu? Sen bir zombisin. Koş git aynadan haline bak ve gel.
Ama yendi bir kere.
O zaman gel oyunu bitirip böyle gidelim, tamam mı? Arkadaşlarımıza da veda edelim.
Ee, bu oyun.
Arkadaşlarım kendinize iyi bakın. Başka oyunlarda görüşeceğiz. Sizi seviyoruz. Siz de bizi seviyorsanız hemen kanala abone olun. Ve videolara like atın. Hoşça kalın. <laughs>